Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet, namazlarda Fatiha okurken hep aklımıza Müslim'de geçen bu hadis-i şerif gelsin. Fahri Kainat aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, Ya Resulallah, Allahu Teala sana selam söylüyor ve buyuruyor ki, kul benim huzurumda namaza durup Allahu Ekber dediğinde onunla aramızda bulunan perdeleri kaldırırım. Kul elhamdü dediğinde Allahu Teala hamd kime mahsustu diye sorar. Kul da lillahi diye cevap verir. Allahu Teala Allah kimdir diye sorunca kul Rabbil alemin der. Alemlerin Rabbi kimdir buyurunca kul Errahmanirrahim der. Rahman ve Rahim kimdir diye sorunca Maliki Yevmiddin der. Bunun üzerine Allahu Teala ey kulum din günün sahibi benim. Kul iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz deyince Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri ey kulum madem ki yalnız bana kulluk edip yalnız benden yardım istiyorsun o halde istediğini dile ki sana verilsin buyurur. Kul ihdine bize hidayet et deyince Allahu Teala hangi hidayeti istiyorsun buyurur. Kul es-sıratel mustakim yani sırat-ı mustakimi doğru yolu deyince Allahu Teala hangi yolu istiyorsun diye sorar. Kul sıratellezine en'amte aleyhim kendilerine inam ettiğin bahtiyarlar yoluna deyince Allahu Teala ey meleklerim siz de şahit olun ki ben bu kulumu kendilerine nimet verdiğim peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber kıldım. Kul gayril mağdubi aleyhim veleddallin ne o gadab olunanlar ne de sapkınlar deyince Allahu Teala tekrar meleklerinden şahit olun ki ben bu kulumu nimet verdiğim kimselerden kıldım. Gazaba uğramışlardan, sapkınlardan eylemedim buyurur. Kul amin deyince onunla beraber yanında hazır ve nezir olan bütün melekler amin der. Hızır aleyhisselam bir gün gökyüzüne derin derin bakar. Öyle derin bakar ki arş-ı alaya yazılı olan Fatiha suresini görür ve suresine aşık olur. Sonra Allah'a yalvarır. Ya Rabbi bu sureyi bana indir. Fakat Allah şöyle der. Ben bu sureyi alemlere rahmet olarak göndereceğim Muhammed'e indireceğim. Tabii ki Hızır aleyhisselam bunu duyunca Allah'a tekrar yalvarır. Ya Rabbi ne olur beni Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'a ümmet olarak ulaştır der ve duası kabul olur. Bilindiği gibi Hızır aleyhisselam peygamberimizden binlerce yıl önce doğmuştur. Fakat peygamberimizi görmek ve ona ümmet olmak için Allah'a yalvarır, duası da kabul olur ve ölümsüzlük ab hayat suyundan içer.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hızır Aleyhisselam'la sohbet ettiği kaynaklarda vardır. Halen de aramızda Allah için kıyamete kadar hizmet edecektir.